Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in yepyeni yakın ve samimi görüntüleri geldi. Hanker çifti bildiğiniz üzere en çok sevilen çiftlerimizden biridir. Ee, ve bu yakınlarda onlar sevgili olmuşlar. Yine aşkı yelken açmışlar. En çok magazinde konulan, e, konuşulan yani e, magazin konusu olan çiftlerimizden biridir. Onları herkes çok seviyor. Biz de onları çok seviyoruz. Ve onlardan yepyeni paylaşımlar geldikçe fanlar daha da heyecanlanıyorlar. Arkadaşlar, onlardan gelen yeni paylaşımı hemen sizlerle paylaşmak istedik. Ar- e, ve onun bu görüntüleri çok sevildi. Biz de onları yan yana gördükçe çok sevi- e, seviniyoruz. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.